Ufukta batmakta olan güneş gibisin. Yavaş yavaş kayboluyorsun. Gittikçe küçülüyorsun gözümün önünde. Her adımda geceye karışıyorsun. Arkana yayılıyor hüzünlü bir kızıllık. Alıp ışığını dünyamdan çekiliyorsun. Sadece seyrediyorum uzaktan çaresiz. Dibine inmiş bir mum ışığı gibi fersiz. Bir esintiyle sönmeye hazır titreyerek. İçimin ışığıyla sönüyorsun azalarak. Bir yokluk sarıyor ruhumu giderek. Sessizliğim büyüyor. Sen, sen eksiliyorsun. Dilim tutulmuş gibi izliyorum suskun. Gönlüm kanıyor, gün geceye vurgun. Öyle uzak, öyle yüksekten gidiş, öyle kararlı, öyle kesin bir kayboluş. Gitme, dön demeye dilim varmıyor. İçimde gittikçe büyüyen bir ağırlık, yüreğimi yerinden söke söke yok oluş. Geride kalan her şey, her şey donmuş. Sessizliğinle içime kan olup doluyorsun. İçimde acı, katılaşıp taşlaşıyor gitgide. Gözyaşlarım kirpiklerimde donmuş. Bundan sonra güneş yeniden doğar mı? Hayat, hayat devam eder mi? Ya da ne olur umurumda mı? Bir sis, bir duman, sadece karanlık var. Uğultulu bir sessizlik olup içime akıyorsun. Kalmadı ufukta senden ne bir nokta ne çizgi. Gece oldu kocaman bir silgi. Gece renkleri sen ışığımı yok edip gidiyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun. Şiir Hamdiye Özer.